Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Beni Emir Dovada kanalından tanırsınız. Bu arkadaşımın kanalına abone olmayı ve de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Kim
Beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz belki bu serinin daha iyisi gelir bence.
Bence gelir.
Bence de gelir. Çok rüzgar var bugün, dışarıdayız bugün. Evet. Dışarıda oynuyoruz.
İlk ben başlayayım la hadi. Ben misafirim.
Evet, bir dakika. Bir de merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Bekliyorum. Evet, şimdi bakalım.
Ben de oynayalım.
Tamam. Ama başla misafir.
Ben başlayayım.
Sesini biraz ver de. Tamam.
Arkadaşlar biz Barış'la, bir dakika kamerayı açayım. Biz Barış'la bazen böyle bir araya gelip PUBG atıyoruz. Bunların arkada otururken. Biz böyle bir kere burada atmıştık. Barış ben, Barış ben 16 adam mı ne almıştık?
Evet galiba. 20 de olabilir. Yok, 18 de olabilir ha.
En fazla 20 aldıydık seninle.
Barış tek başına 18 kişi aldı.
Bence de.
Ben 20 kişi alıyordum. Ambarda 46 kişi aldım. Hileyle. Uzi benim kralımdır. Ha, daha başlamamış.
Team match, let's go.
Let's go.
Niye yavaş yürüyorsun? Hızlı yürüsene oğlum.
Oğlum ne yapayım hızlı yürümeyi?
First point for the red team.
Hadi be.
Arkadaşlar Emir'in oynayışını görüyorsunuz. Yani yavaş yürüyor ama birazdan siz benim nasıl oynayacağımı göreceksiniz. O adamı aldı, helal.
Bizon benim kralımdır diyeceğim. Bizon benim kralımdır. Bizonla öldüm.
<laughs>
Keşke adam öldükten sonra onun silahını alma özelliği de olsa. Ben almadım onu.
No, no mercy.
Uy, güzel aldın lan.
9 mm geldi. Şuradan adam gelirse. Ne oldu lan? Yandan sıkıyor zannettim. Barış senin dürbün hiç iyi değil, bir şey değil mi?
Nice shot.
En iyi oynayan.
Bir mallık yapıp rakip alana girdim. Ama garanti öleceğim.
Bunlara bak.
Mavi takımda en iyi oynayan biziz. Ama adamlar gitmiş sanki ya. O beni aldı zaten. M762 ile öldük. Geçen bir videosunu izliyordum Barış'ın, dedi ki M416 aldı, M24 aldık dedi. Yazdım. Yazacaktım da geride neyse çocuk şey olmasın diye yazmadım.
Ne?
Sen Godzilla'da oynuyordun. M416 aldım. M4 dedim. M24 dedim pardon.
Yazsaydın.
Aha vallahi aldık.
Helal.
Son anda aldım lan.
Eğil eğil.
Oğlum eğilip ne yapayım? Eğilseydik ateş etmezdik zaten. Öleceğimizi bilseydik ateş etmezdik.
Yandan sıkıyor.
Yandan sıkıyor. Ama iyi oyuncular var Barış'ın şeyinde de. Biz en iyi oynayandan çıktık şu an.
Evet.
Killing spree for the blue team!
Kafadan alırım da ben onu. La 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 la.
Arkadaşım.
Scarlet'imiz var. Rastgele sıkıyorum gelirse diye. Barış dürbünün hiç iyi değil. Dürbünün iyi olsa
Ben böyle seviyorum arkadaş.
Güzel yere koymamış.
değiştiremiyor musun?
Değiştiririm de ben böyle seviyorum. Ben böyle alıştım. Sen noktaya alıştın değil mi?
Ben noktacı değilim. Ha şöyle şey var ya hani köşelerden gelen.
Hı.
Ha biliyorum ben evet.
Aldıydım. Sıktım var ya kafada geldi de.
Arkadaşlar Emir'in oynayışına bak. Arkadaşlar şimdi Emir'den sonra bir de ben oynayacağım. Belki bu video belki biraz uzun sürebilir.
Nasıl kayıyordun lan sen?
Bak bir
Ama hızlı koşman
Bir dakika.
dakika öyle değil o.
gerekiyor.
Bir saniye abi.
Bak bir dakika öyle değil.
Barış aldı şimdi kesin. 6 dakika boyunca oynuyordu.
Yok yok bir dakika. Bir de ben adam öldüreyim.
Sonra da bir adam ben alırım. Onu ben de alırım lan.
Alamadı ki.
Almadım ki.
Ben de olsaydı alırdım. Gel gel.
Barış bana versen. Bu el bende, ikinci el sende, Godzilla'yı da ikimiz oynayacağız.
King Kong.
Evet arkadaşlar. Şimdi herkes sessiz olsun.
Oo, bana
The blue team is about to
Bunun arkası.
Onda.
win.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Barış ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yemin ederim gözümün ayazı bu şerefsizlik yaptı, benden aldı diye o.
Arkadaşlar öldüm ya. Yandan sıkıyorlar ama böyle olmaz ki. Erkek gibi karşıma gelin ya.
Gelselerse kız olurlar senin yüzünden.
Gelsinler de görelim bakalım.
Lan.
Ya bir çıkamadın arkadaşlar.
Emre oraya zıplan yapmak için tamam mı? Ver. Barış ver ya. Şu.
Güzel silah geldi ha. Ne alsa.
Ben bu silahı severim. Bir de bunun mermisi var ya hani 100 ya, 100 mermi. Artık 150 olmuş.
75 mermi şu anda.
Arenadasın. Ama şeyde Godzilla'nın şeyinde alanında şeyde 150 mermi olmuş anasını satayım.
Hayır şuradan doldurabiliyorsun.
Öldü sandım.
Bu biraz zor olacak.
Ya ben bunu atamam ki var ya.
O zaman ver ben atayım bunu.
Tak tak tak.
Yok yok.
Ben bunu severim.
Neydi?
SKS mi?
SKS değil. Öbür silah VSS mi neydi?
Hayır bu. VSS.
VSS. Adam karşımda.
Aha vallahi aldım VSS'i. Umurumda değil. Ben VSS'i alayım da.
Aa, VSS kaplamam da iyi benim ha.
Barış'ın VSS'in kaplaması çok güzel. Senin video çabuk.
Her oyun oynayacağım oyunda bir VSS çıkmıyor abicim bana ya.
Aha SKS mi o?
Galiba değil.
Elindeki.
Oradalar. Elde lava var şeyin.
Tava tava lan lava nereden çıktı?
Lava yazıyordu.
Elde tava tava.
Tava ama o. T-A-V-A tava.
Bana Türkçe öğretme Barış.
O da tavada. Barış tavada.
Abi dürbün niye açıyorsun?
Lava yazıyor. Bundan sonra şey geliyor.
M24'ü ben alırım.
Hayır Barış vermem.
M24'ü ben alırım abicim. M4 benim.
M24.
Adam kaçıp duruyor, kaçmazsanız. Gel lan gel.
La sıksana.
Erkeksen gel, öldürdüler.
Ha öldü.
Sen sıkmıyorsun ki.
Reloading.
Tavalı bizim takımdan öldürürse ya da onlar öldürürse. Sık oğlum, rastgele sık.
Red team victory.
Ah, bitti.
Oo, onlar kazandı.
Hadi be.
Kaç 15 almışsın. Seni geçebilecek miyim arkadaşlar? Şimdi geçelim öbür bölüme. Benim yani oynayacağım bölüme. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar başlıyoruz. Barış da şu anda. Ben konuşayım lan. Sık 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 sık. Aa, ölmüyor ki. Adamın şeyine.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynuyorum. Emir'in oynayışını gördünüz.
Ama bir dakika, burada bir haksızlık var. Ben de Uzi ile başladı. Barış da şeyle başlıyor. Ağır silahla başlıyor. Bak aldı. Bundan sonra vektör veriyor.
First point for the red team.
Barış her oynadığımızda burada adam bekliyor ama bir tane geliyor adam. Alamadı, alamadı. Öldü Barış. Barış öldü.
Lan ne mermi niye sıkmıyor? Ya ama ya bana ne ya? <laughs> Ağlayacağım.
PUBG'yi öğren de gel.
Bana sorana bak ha.
Sormuyorum ki, söylüyorum. Sorulmaz, söylenir. Aa, gene aynı adam, gene aynı adam.
Ya lan eğilmiş, ben daha ayakta zannediyorum ya ben bunu.
Gene aynı oyuncu. Barış ayakta durmayı öğren de gel. Aha öldü Barış. Gene öldü aynı adamla.
Arkadaş şuna bak ya.
Bir şey diyeyim mi var ya, o adam Barış sayesinde bu oyunu kazanacak.
Bir onu arkalarsa Barış.
Eğer bağırmazsam.
Ben normal konuşmam bu. Arkadaşlar benim de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten Barış'ı izleyen olmuyor da. Oğlum alamam ki, Barış aldı bile. Barış da normalde top oynamaya geldim dedi ki video çekelim dedi. Ben de olur dedim.
Enemy down.
Beyler biz adamın üstüne giderek öldürürüz. Adamın ağzına girerek öldürürüz.
Abi yandan 3 kişi gelmişler etrafıma ya.
Bir şey diyeyim mi? Bu oyun mallaşmaya başladı. Çünkü kafasına sıktıkça adam ölmüyor. Adam bizim karnımıza bacağımıza sıkıyor, biz ölüyoruz. Saçmalık. Arkadaşlar Brawl Stars'la bence oynamaya başlayın. Çok güzel bir oyun.
Ama ben böyle işin arkadaşlar yok ya.
Sen de Brawl Stars'a başlasana lan.
Brawl Stars'ı hiç sevmiyorum. Sana yazdım ya yorumlarda.
Ben çok güzel.
Güzel oyun yazdın ya.
Kötü dedim oğlum.
Hayır, güzel oyun yazmışsın.
Lan kötü kötü.
Lan ne kötü, güzel oyun yazmışsın. Vay, güzel oyun yazmışsın.
Lan.
Vay güzel oynadın demiştir o.
Vallahi kötü yazdım oğlum, yalan söyleme.
Ne kötü yazdın lan, bakalım videodan sonra.
Enemy down.
Barış M700 M416 geldi. M700 ne lan?
Adam kesin arkalayacak seni.
Barış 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 Barış, önünde önünde. Groza geliyor. Var ya Barış'ım şanslı. Aha.
Sen bana izin vermiyordun vurmama değil mi? Hadi yürü bebe.
Ne bebesi lan?
<laughs> Arkadaş.
Sen ölürken bizi öldürüyorduk.
Hop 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 hop.
Bak ne dedim?
Ya. Ben buna bakayım derken arkama ya. Bana ne ya?
Adam arkadan sıkarken Barış önden ölüyor.
<laughs>
Hadi öl öl Barış öl. <laughs> Vuramadı. Barış neden silahını almıyorsun? Sürücü var.
Olamaz mı?
Lan yürü git.
Bu silah çok güzel silah. Adam M24 ile.
Adam kitaplığın arkasından öldürdü. Arkadaşlar arkadaşı olup da olmayanlar yoruma yazsın. Benim buradaki vallahi tek insan gibi arkadaşım Barış. Onun da çok değişik. 6 dakika var ve Barış'ın 7, 6, 9, 10 leşi var. Garanti yenildim Barış'a.
Blue team doesn't have a lot of time left.
Öldürsene lan. Barış'ın oyunundakiler full mal. Yemin ederim full mal.
Abi benim canım az bir de ben malca herkesin arasında kaldım.
Abo AVM verdi Barış'a.
Bitti oğlum, bittiniz.
Abi ney bu?
Barış'a Groza AVM veriyor.
Bana Uzi ile şey veriyor. Ne veriyor? Abi adama ne verdi? Oyunda olmayan silah verdi.
Yo, bu oyunda var ki.
Ya Adem.
Allah'ın Adem sana her videomda konuşma diyorum. Allah'ına kurban.
Konuşma değil de. Ben şey diye diyorum, oyunda yok ki diyor. Barış adam kötüymüş. Adam dibimizden bize sıkıyor. Sık lan.
Ya ama canım az, ben de dönüp duruyorum. Taramalı değil ki.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Taramalı olsa sanki alacağım Barış. Barış yandan öleceksin.
Yandan öleceksin dedin, dibimde öldüm.
Alakası yok.
Allah Allah. Hiç ne alakası yok.
Bundan sonra galiba pompalı veriyor.
Pompalı tabii.
Evet, en sevmediğim.
Bu oyunda en nefret ettiğim şey pompalı.
Pompalı iyi iyi ama ikilisi daha çok kötü ya.
Dörtlü sıkan var bir tane. O daha iyi.
Abi Allah'ıma öldüm ya. Bu nasıl bir oyun ya?
Kankalar, PUBG'ciler, şu anda bizi duyan varsa Barış'ı öldürün.
<laughs>
Yani 4 dakika boyunca Barış adam alamazsın. Ve biri senin önüne geçti Barış.
Ben kaç adam aldıydım? 16 mı?
10. Vay yürü git lan. Ne 16?
Ne onu?
10 aldın lan.
Ne onu? Tamam, videoyu bitirince izleriz.
Arkadaşlar beni bağırtıyor.
15'te 14 adam aldım. 14-15.
Lan çekil.
Barış daha bir silahtan çıkamadım biliyor musun?
Killing spree for the blue team!
Bu elim bir de şu huyunu seviyor. Yani mermim 300-400 oluyor.
Ya nasıl ölmüyor? 2 mermi yedi.
Bir mermi.
Allah'ım. Sen bana sabır ver. O tavalıya tavalıya ölenim ben.
Yakında
Tövbe estağfurullah. Bana küfür ettirecekler.
etmiyor mu? Barış arkadan öldün tavayla.
Hayır, arkamda Groza ile gelmiş. Tövbe estağfurullah.
Ne fark eder tava? Tavayla öleceğini Grozo'yla öl daha iyi.
Yani yenilmem en azından da.
18 leş alınca mı tava geliyor öyle?
Hı hı. Hayır, 10, 17.
17.
Berbere gidecek misin?
He?
Berbere.
Yok ya, şimdi bu aralar gitmem.
Yarın sana gidelim de yanlarımızı aldıralım. Ben yarın gideceğim.
Kaç lira ki?
Hı?
Kaç lira?
15.
Team victory.
Aha Barış'ı yendim galiba.
Aa, siz kazandınız.
Barış kaç adam aldın?
12.
Vallahi yendim Barış'ı. Yemin ederim ki yendim.
Vallahi deme, 10 ne çaldın?
Videoda görürüz.
Arkadaşlar görürüz videoda. Bugünkü videonun sonuna geldik.
Evet arkadaş.
İkinci videomuzda Godzilla oynayacağız. Hepinize iyi günler.
Evet arkadaş.
Hayır, King Kong.
Görüşürüz.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler varsa yoruma bekliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.